Devamında bir şey yok zaten. O zaman bütün bu adamın doldurması lazım diyor. Buraya kadar çıkması lazım. Yani hepsi kendi içinde. Evet, Ahi Evran mahallemizdeki spor tesisimiz ve Sinan Kütüphanemiz artık yapımı sona yaklaştı. En kısa süre içerisinde açılışıyla birlikte bu bölgedeki yaşayan gerek Ahi Evran mahallemizde, gerek Kocasinan mahallemizde, gerekse Yavuz Selim mahallemizdeki bütün hemşerilerimize hizmet verecek. Gençlerin ders çalışabilecekleri, kitap okuyabilecekleri, spor yapabilecekleri, aynı şekilde kadın erkek herkesin genç yaşlı geldikleri zaman faaliyette bulunabilecekleri, spor yapabilecekleri iki tane merkezimiz daha önümüzdeki günlerde inşallah bu bölgedeki hemşehrilerimize hizmet vermeye başlamış olacak.